Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle sizlerin karşısındayım. İbrahim Aysan YouTube kanalıma abone, beğeni, yorum yapmayı unutma şefim. Evet, bayağıdır e, video çekemedim arkadaşlar. İnternetsel e, sıkıntılarım olduğu için kusura bakmayınız. Evet, köy incelemesi diyen şeflerim tabii ki de gelecek ama tabii ki de video atmam lazım ki biraz videolar çoğalsın. Ee, ona göre e, inceleme tekrar gelecek. Ama sizce en son attığım video bu zamana kadar e, emeğinin karşılığını alabildi mi? Bilmem anlatabildim mi? Artık size e, yöneltiyorum topu. Dedikten sonra lütfen emeğimizin karşılığını alalım. Bugün sizlerle birlikte Haaland'ın mücadelesini e, oynayacağız. Nerede o mücadele? Şurada olabilir. Evet. Haaland'ın mücadelesinde e, gördüğünüz üzere üç tanesini ben üçledim. E, tabii ki de video içerisinde alıp sizlere de göstermek istiyorum. Dedikten sonra tabii ki de e, lütfen videolarımıza bol bol beğeni bekliyoruz. Bu e, mücadele aşırı derecede kolay. E, koruyucuyu havaya alalım. Tazıyı ve ejderleri ve balonları spamlayalım. Koruyucuyu arkadan. Ondan sonra kral şuradan, kraliçe peşinden gidebilir. Evet. E, iki öfke çakıp bir koruyucu e, tabii ki de yeteneği patlattıktan sonra köy zaten otomatikman düştü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir öfke ve bir buz hava püskürtücüsüne tekrar atıyorum. Şuradaki hava püskürtücüsünü de direkt e, ayarladıktan sonra evet, yani aşırı derecede zaten bu mücadele ilki kolay. Zorlanacağınızı düşünmüyorum üçlenme konusunda. E, ve diğer mücadelelere baktım arkadaşlar. Onlar da kolay. E, tabii ki de e, o mücadelelerden sonra bakalım ne kadar zorlu mücadele gelecek onu bilmiyorum tabii ki de. Evet. <clears throat> Şu an zaten köy otomatikman düştü gördüğünüz üzere. Hala saldırıdayız. Bakalım. Üçledikten sonra hemen diğer mücadeleye geçeceğim. Üçlendikten sonra hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi aslanlarım. Kraliçenin yeteneğini kullanalım da az hızlı bir şekilde iş yapsın. Evet.
Yani bir ejder maşallah X yayını indirdi. Gördüğünüz üzere. Dedikten sonra <laughs> yani dediğim e, birlik on saniye sonra geberip gidiyor. Neyse, karıştırmayalım. İkincisi serbest vuruş. Ee, çok kolay, çok basit bir mücadele. Nasıl e, üçlenecek? Şu şekilde hemen göstereyim. Bir tane sinsiyi alıyorum. Direkt öfkeyi basıyorum. Tamam mı? Peşine iki tane de bu birlikten zaten direkt otomatikman düştü. Bekledikten sonra iki tane daha atalım da şu kartal topunu da alsın. Sonra arkadaşlar şu şekilde yaydıralım. Zaten köy otomatikman düştü. Gördüğünüz üzere. Bundan sonrası zaten hadi bakalım üçlemesini de göreyim. Yani çok aşırı derecede kolay. Evet. Hadi bakalım üçleyin bakalım yavrular. <clears throat> Evet şefim. beş yüz aboneye ulaşacağız arkadaşlar. Az kaldı. Bunu söylemedim başta, unuttum. Sizlerden tabii ki de abone, e, beğeni, yorum bekliyorum. Her zamanki gibi desteklerinizi görmek istiyorum. Dedikten sonra evet. Bu kadar basit. İkincisini de üçlemesini bu şekilde gösterdim. Üçüncüsü de çok kolaydı arkadaşlar. Hemen onun da e, üçlemesini göstereyim. Bu şekilde düzen var. Yapacağınız tek stil şu. Valkyrie'yi bu şekilde atıyoruz. Bir tane zehri yapıştırıyoruz. Temizliğini sadece bekliyoruz arkadaşlar. Temizliği yaptıktan sonra atıcıyı alacağım. Bakın. Atıcıyı alıyorum elime. Haydi aslanım. Haydi yavrum. Dedikten hemen sonra evet. Direkt belediye binasına iskeleti iki tane, e, iki tane, iki tane olacak şekilde atıyorum. Tamam mı? İki tane daha atalım buraya. Belediye inmemiş çünkü. O belediyeyi indirir misiniz? Gerekirse bir tane daha atarım ya. Sıkıntı yok. Heh. İki tane, iki tane şu şekilde iner. Çünkü çok kolay, basit arkadaşlar. Ben o ara bir çay içeyim. Evet, çayımızı da içtik ve mücadeleye devam ediyoruz. Bu üçüncüsüydü değil mi? Evet, dördüncüsüne geçiyorum arkadaşlar. Bir buradan ve bir buradan olmak üzere golemlerimizi spamlıyorum. Evet, iki pekka buradan. Şu zehri bir atayım. Hı. Şu şekilde bir tane.
Bir tane buradan Valkyrie'lerimi tekrar göndereyim, spamlayayım. Tamam mı? Peşine <clears throat> şu şekilde içe doğru girelim. Şuradan bir gizlenme atmak istiyorum. Hı. Şuradan bir gizlenme atmak istiyorum. Kralın yeteneğini kullanalım. Evet. Şuradan duvar yıkıcılarını göndereyim tekrardan ve büyücüleri içeri spamlayacağım. Evet. altı tane okçuyu direkt buraya atıyorum. Bakıyorum şu an sorun yok. Direkt iki tane de minyonumu bu şekilde attım arkadaşlar. Maksat hasar versin çabucak. Tekrardan bir gizlenme atıyorum arkadaşlar. Ve son gizlenmemizi de kullanmış olduk. Evet. Hadi bakalım üçlük gelmesin de görelim. Şimdik. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Az elinizi hızlı tutun. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Haydi. Video içerisinde de arkadaşlar ekipmanı da yükseltelim. Ne zamandır ekipman yükseltmek istiyordum. Evet. Süremiz daha var arkadaşlar tabii ki de. Yani o heh, gizlen şey gizli Tesla'yı da aldık. Gizlenme diyorum. Evet, bir tane depo kaldı. Tabii ki de saniyelerimiz var. Sıkıntı yok. Evet, alalım hızlı bir şekilde. Keşke de alsanız daha iyi olurdu aslında benim için. Evet. Vur arkadaşım. Vur. Vur. Zaten B D binası sekiz, sıkıntı yok. Evet. Gördüğünüz üzere üçlendi. Fıstık gibi. Daha da kolay üçlenilebilir. Yani sıkıntı yok. Yani her bir şekilde üçleniliyor. Kolay. De sonrasını bilemeyeceğim arkadaşlar. Sonrası için video çekeceğim. Buradan bilginize sunarım. Eve dönelim. Ondan sonra evet, ödülümüzü aldıktan sonra şöyle bakmak istiyorum arkadaşlar. Direkt ekipman tarafına. Ee, burada görüyorsunuz. Buz okuyla dev eldiven diyor. Bir sürü de cevherimiz var ama ben buz okuyla ee, dev eldiveni yükseltmek istemiyorum. Direkt kraliyetin hayat taşına bir yön vermek istiyorum. Evet, max yaptık, şükürler olsun. Artık tekrardan biriktireceğiz ekipman. Bu arada yeni gelen etkinlikler var. Yeni gelen etkinliklerde futbol kraliçesi var. Ve diken top ekipmanın parçamız var.
Bunları yapacağız. Artık video içerisine alabilirsem video içerisine alacağım. Ama tabii ki de e, yine bu aralar pek videoya gelemezse kusura bakmayınız. Çünkü etkinlikle uğraşacağım. on sekiz günlük bir etkinlik süresi var. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İbrahim Aysan YouTube kanalıyla kalın. Abone, beğeni, yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.